Bana göre şu an bunun herhangi bir kanıtı yok.
Yok, ispatlayamazsın abi, değişti.
Ben kesinlikle değiştirildiğine inanıyorum.
Mesela İngiltere'de Birmingham Üniversitesi'nde 1370 yıllık Kuran Mushafı şu anda karbon 14 testi yapılarak net bir şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatta olduğu döneme ait olduğu ispatlandı. Birmingham Üniversitesi'nin internet sitesinde bile o görüntülere ulaşabiliyorsun. Direkt açık bir şekilde bunu halka paylaştılar.
Radiocarbon analysis has dated the parchment on which the text is written to the period between AD 568 and 645 with 95.4% accuracy.
Toplam karbon 14 testiyle hepsi ispatlanmış. Tam dünyada 45 tane mushaf var. Hepsi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatta olduğu veya ilk halife dönemine tekabül ediyor. Ve o Kur'anlarla şu anda günümüzdeki örnek veriyorum telefona indirdiğin Android'deki Kuran veya işte bir Çin'e git, Afrika'ya git, orada camiye gir, oradan raftan bir tane Kuran al. Oradaki ayetlerle hepsi tamamen birbirine örtüşüyor. Yani bir nevi bilimsel olarak tasdiklenmiş ki şu anda o 45 tane mushafla beraber karbon 14 testiyle sabit bir şekilde Kuran'ın değiştirilmediğini biz bugün bilimsel olarak bile biliyoruz.
Kur'an'ın değiştirilmediğini biz bugün bilimsel olarak biliyoruz.